Zaman zaman içinde, kalbur saman içinde, handadır handa, bir kara manda, 300 yaşındaydım evvel zamanda. Mavi çadır gerilmiş, duydum pazar kurulmuş, vurdum karıncaya palanı, 40 yerden kırdım kalanı, sardım sırtına 80 çuval soğanı, vardım pazara. Vay ne pazar ne pazar, güzeller güzelle gezer. Kırlangıçlar terzi, köpekler kalaycı, tilkiler tüccar. Buldum bir köşe, başladım işe. Soğan sarımsak satarken terazimin kolu kırıldı bir güzele bakarken. Kurbağa kanatlandı, gitti gelin getirmeye. Gelin çıktı çardağa, çat yerleşti bardağa. Masaldır bunun adı, dinlemekle çıkar tadı. Neyse efendim, lafı uzatmayalım, siz uyumadan masala başlayalım. Adı sanı unutulmuş çok eski zamanların birinde, güzel bir ülkede, bir konakta anne, baba ve birbirinden güzel üç kızı yaşarmış. Kızlardan en küçüğü akşamları el etek çekildikten sonra bahçedeki meyve ağaçlarının sırt sırta verdiği yüksek taş duvarlara yüklendiği kuytuya gider, bir ağaca tırmanır, duvarın ardındaki sokağı ve ötesindeki dağları seyredermiş. Yine böyle bir akşam her zamanki ağacına tırmanıp gözünü dağlara dikmiş ve yine her akşam olduğu gibi özlemle Ah keşke bir kuş olsam, kanadımı bir çırpsam, o dağlara varsam diye içinden geçirmiş. İşte tam o sırada bir kanat sesi duymuş. Bir kuş gelip kızın oturduğu dalın az üstündeki bir dala konup ağacın belini bükmüş. Kız karanlıkta dalların arasında kuşu ararken bir de ne görsün, bu bir kuş değil, göz kamaştıracak kadar yakışıklı bir delikanlıymış. Kız korkmuş elbet, yine de cesaretini toplayıp sormuş. Sen de kimsin? Bahçemdeki ağacın dalına nereden geldin? Delikanlı kızın oturduğu dala eğilip dünyayı aydınlatacak kadar parlak gülümsemesi ve dünyayı ağlatacak kadar hüzünlü gözleriyle kızı selamlamış. Merhaba güzel kız, maksadım seni korkutmak değildi, affet demiş. Sonra kıza uzaklardan geldiğini anlatmış. Dünyayı tanımak için çok yolculuk ettiğini, acıktığında avlandığını, yorulduğunda kuytularda konakladığını ama hiçbir yerde uzun süre kalmadığını söylemiş ve gün doğana kadar böylece konuşmuşlar. Dağların omzundan güneş başını uzatırken delikanlı gitmek için doğrulmuş. Sonra da dayanamayıp, "Eğer kabul edersen bu akşam da seni görmeye gelmek isterim," demiş. Kız gözlerini yere indirmiş, sessizce kabul anlamında başını sallamış ve ağaçtan indiği gibi koşarak evinin yolunu tutmuş. Yüzüne yürüyen sıcaklığı, sabah serinliği bile alamamış. Kız akşamı zor etmiş. Ne zaman ki ev ahalisi odalarına çekilip konağı geceye bırakmış, kız bir heyecan evden çıkıp doğruca duvara yüklenen ağaca tırmanmış. Delikanlı çoktan oradaymış. O gece ve sonraki her gece delikanlı hep oradaymış. Işıklı gülüşü, üzgün gözleriyle hep oradaymış. Sabahlara kadar konuşmuşlar. Her şeyden konuşmuşlar. Dağların ardındaki kentlerden, sokağın köşesindeki kediden, denizleri aşan ordulardan, alimlerin dünyayı sığdırdığı kütüphanelerden, yolları kesen devlerden, nehirlerin yatağını değiştiren akıllardan, her şeyden konuşmuşlar. Konuşmuşlar da bir tek delikanlıdan bahsetmemişler. Aylar sonra bir gün sabaha karşı delikanlı doğan güne bakıp bir of çekmiş. Kız endişeyle delikanlıya dönmüş ve "Neyin var?" diye sormuş. Delikanlı da "Sana bir şey demeliyim ama nasıl diyeceğimi bilmiyorum" diye karşılık vermiş. Kız hafifçe gülümsemiş. Delikanlının elini sıcacık avucuna almış. Delikanlı onun dokunuşundan aldığı cesaretle başlamış konuşmaya. "Güzel kız, ben sana sevdalandım. Eğer kabul edersen yarın akşam seni babandan istemeye geleceğim."
Demiş. Kızın eli heyecandan titreyivermiş. Çünkü bu hüzünlü bakan yakışıklı delikanlıyı o da çok sevmiş ve başıyla evet deyivermiş. Delikanlı, "Ama tek bir şartım var. Sana babanın evine yakın bir saray yaptıracağım. Her akşam aynı saatte sarayın doğuya bakan yüzündeki pencereyi açık bırakacaksın. Ben gece oradan geleceğim, sabah da gideceğim ve sen bu sırrımı ölene kadar saklayacaksın," demiş. Kız merakla delikanlıya bakmış ve "Ne sırrı?" diye sormuş. Delikanlı elini kızın elinden almış. Kıza bakıp "İşte bu," demiş. Sonra da hafifçe silkinmiş ve birden güneşin ilk ışıklarında tüyleri parlayan bembeyaz bir güvercin oluvermiş. Ağacın tepesinde bir iki tur attıktan sonra güneşe doğru uçup gitmiş. Kızın babası sarayı duyup değerli taşlarla, top top kumaşlarla dolu hediye sandıklarını görünce hemen ikna olmuş. Küçük kız ablalarından önce 40 gün 40 gece dillere destan bir düğünle evlenmiş. Bir gecede tamamlanan muhteşem saraylarında doğuya bakan ipeklerle kaplı, altın şamdanlarla aydınlatılmış odalarında gerdeğe girmişler. Sabah olunca delikanlı karısının yanağına bir öpücük kondurup silkinip kuş olmuş ve pencereden dağlara doğru uçmuş. Kız her akşam pencerenin tahta kafesini açıyor ve sedire oturup ufuktaki dağlardan kopup gelecek kuşu bekliyormuş. Gündüzleri de bir sarayda ne yapılması gerekiyorsa onları yapıyor, arada da ablalarını ağırlıyormuş. Ablalar kardeşlerinin hem mutlu evliliğini kıskanıyor hem de gündüz gözüyle hiç görmedikleri damadın sırrını merak ediyorlarmış. Ne kadar sıkıştırırlarsa sıkıştırsınlar, kardeşlerinin ağzından bir tek söz bile alamıyorlar, alamadıkça daha da meraklanıyorlarmış. Bir gün kızcağızın üstüne o kadar varmışlar ki kız kocasının sırrını ağzından kaçırıvermiş. Sonra da ablalarına yalvarmış, kimseye söylemesinler diye. Ablaların niyeti delikanlının sırrını kapıdan geçen kervanlara yükleyip dünyaya yaymak değilmiş elbette. Bir yandan kardeşlerine musallat olan bu garip kuş adamdan kurtulmaları gerektiğine birbirlerini ikna etmişler, öte yandan saraya hepten yerleşmenin yollarını düşünmüşler. Sonunda bir gün ablalarından biri kızı oyalarken ötekisi delikanlının her akşam girdiği pencerenin çerçevesine zehirli dikenlerden bir tuzak örmüş. O akşam zehirli dikenlerden habersiz pencerenin kenarına oturan kız beyaz güvercinin ufuktan ona doğru süzülüşünü heyecanla izlemiş. Kuş tam pencerenin pervazına konup insan suretine bürünürken dikenlere dolanmış. Yarı insan, yarı kuş halde çırpınmış. Çırpındıkça dikenler etine daha da derinden batmış. Can havliyle çığlıklar atmış, öfkeyle karısına bakmış. Kız çaresiz gözyaşları dökmüş. Kocasını kurtarmak için elini her uzattığında güvercin adam öfkeyle ellerini parçalamış. Sonunda bitkin, kan revan içinde dikenlerden sıyrılan delikanlı kıza "Güzel kız, artık ben senin için öldüm" demiş ve zorlukla kanat çırparak karanlıkta kaybolmuş. Kız doğuya bakan odanın penceresinde bütün gece ağlamış, bütün gün ağlamış, bütün hafta, bütün ay ağlamış. O ağlarken ailesi saraya taşınmış. Perişan durumdaki kardeşlerine yardım olsun diye ablalar sarayın işlerini çekip çevirmeye başlamışlar. Kurdukları tuzağı itiraf edip bunu onun iyiliği için yaptıklarını anlatıp durmuşlar. Ama bir türlü küçük kardeşi sakinleştirememişler. Bir gün bir sabah dağlardan gelen güneş kızın gözyaşlarını kurutmuş. Kız kalkıp sarayın demircisine gitmiş ve ona kendisi için bir demir çarık ve bir demir asa yapmasını söylemiş. Ertesi gün sade ama bir o kadar da zarif ve elbette çok ağır çarıklar ve asa hazırmış. Kız çarıkları ayağına geçirmiş, asayı eline almış, çıkınına da bir parça kuru ekmek ve peynir koyup yola düşmüş. Saraya, arkasından ağlayan annesine, ablalarına ve durmasını emreden babasına bir an bile dönüp bakmamış. Yüzünü doğudaki dağlara vermiş, yürümüş. Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş. Yürümüş, yürümüş, yürümüş. Yolda kervanlara, hancılara, çamurda oynayan çocuklara, pazardaki kadınlara, tarladaki çiftçilere hep güvercin adamı sormuş. Bazısı batıdan gelip doğuya kanat çırpan, yaralı, beyaz bir güvercinle ilgili öyküler anlatmış ona. Bazısı gecenin karanlığında bir ahırda "Güzel kız, artık ben senin için öldüm" diye inleyen kan revan içinde bir adam hatırlıyormuş. Bazısıysa ne görmüş ne işitmiş öyle bir şey. Bir hamamcıysa yaralarından irin akan bir adamın bir gece hamamı açtırdığını anlatmış. Karanlıkta onu zorlukla tanımış ama eminmiş ki o doğudaki peri padişahının oğluymuş. Ama o yaralarla uzun süre yaşayamayacağından da eminmiş. Kız hamamcıya, "Hamamcı, sen herkesten fazla insan tanır, fazla hikaye dinlersin. Haliyle herkesten fazla bilirsin. Yok mudur o gördüğün yaraların çaresi?" diye sormuş. Hamamcı omuz silkmiş. Kız ısrar etmiş. "Ama bu dünyada dermanı olmayan hastalık yoktur ki" diye tutturmuş. Hamamcı demir çarıklı, demir asalı ve inatçı kıza bakmış ve "Belki burayla doğu arasındaki son dağlarda yaşayan dev anası biliyordur" diye karşılık vermiş. Kız aceleyle kalkıp yola koyulacakken arkasından "O ve oğulları insan etiyle beslenir. Dev anasının sütünden içebilirsen belki canını bağışlar" diye de seslenmiş. Kız ayaklarındaki demir çarıklar kanatlı ayakkabılara, elindeki asa saman sapına dönmüş gibi hafiflemiş. Hızla son dağları tırmanmış. Sonunda zirvenin gölgesindeki geçitte dev anasını görmüş.
Delikanlının ağacın tepesinde oturdukları akşamlarda anlattığı gibiymiş aynen. Bir dudağı yerde, bir dudağı gökte. Bir memesini sol omzundan, öteki memesini sağ omzundan geriye atmış, iki büklüm oturuyormuş. Kız sessizce ağaçların arasında süzülmüş, dev anasına arkadan yanaşmış. Rüzgar tersten esiverince dev anası doğrulmuş ve burası insan eti kokuyor" diye söylenmiş. Kız kaybedecek zamanı olmadığını anlayıp bir koşu gidip dev anasının önce sağ memesini sonra da sol memesini emmiş. Dev anası durumu fark edince öfkeyle dönmüş, uzanıp kızı avucunun içine alıp alev alev yanan gözlerinin hizasına kaldırmış, koklamış ve koca dudaklarını büzmüş.
İyi ama seni yiyemem ki, süt annen oldum. Yanımda da tutamam. Oğullarım süt kardeş demez, bir lokmada yutarlar seni. Ne yapacağım şimdi ben seninle?"
diye haykırmış. Kız dev anasına elinden geldiğince gülümsemiş ve "Süt anacığım, zaten kalıcı değilim ama yoluma düşmeden önce senden bir iyilik isteyeceğim" demiş. Dev anası her biri ay kadar büyük gözlerini yuvarlamış.
Tamam, ne istiyorsan söyle. Sonra da oğullarım gelmeden git buradan
demiş. Kız dev anasının avucunun içinde kalan kollarını zorlukla çıkarıp parmaklarına yaslayıp derin bir nefes almış ve kocasıyla ilgili hikayesini anlatmış. Onu bulup iyileştirmek ve yaptıkları için ondan af dilemek istediğini söylemiş ve sözlerini "Ah süt anacığım, onun hastalığının çaresini biliyorsan bir sen biliyorsundur diye sana geldim" diyerek bitirmiş. Kız daha sözünü söylerken yolun aşağısından dev anasının oğullarının gümbürtüsü gelmeye başlamış. Dev anası kıza hemen arkasına geçmesini ve memelerinin altına saklanmasını söylemiş. Kız süt annesinin dediğini yapmış, saklanmış ve sessizce oğulların yaklaşmasını dinlemiş. Üç dev adam avlarını aralarında paylaşamadıkları için kavga ediyorlarmış. Dev anası
"Getirin şunu bakayım, ben size bölüştüreyim"
diye kükremiş. Dev anası kendine de et ayırarak eti dört eşit parçaya bölerken oğlanlardan biri havayı koklamış, diğerleri de huzursuzlanmış.
"Ana, burada insan eti kokuyor"
demişler. Dev anası başını işinden kaldırmadan
"Dün yediğiniz insanın dişlerinizde kalan parçaları kokuyordur"
demiş. Dev anası oğullarını böyle böyle yatıştırmış ve her akşam avdan döndüklerinde sorduğu gibi günlerinin nasıl geçtiğini sormuş. Oğlanlar o gün yedikleri yolculardan aldıkları haberleri anlatmışlar analarına.
"Haramiler bir baharat kervanını kılıçtan geçirmiş."
Padişahın vergileri çiftçinin belini iyice bükmüş. Ha bir de ben peri padişahın oğlunun derdinin çaresini biliyorum diye ortaya çıkıp başaramayan 10 hekimin daha boynu vurulmuş,
demişler. Kız saklandığı yerden nefesini tutmuş, kulak kesilmiş. Dev anası şöyle bir derin derin içini çekmiş.
Ah be oğullarım, ne bilsinler onun iki tür zehirle yatağa düştüğünü. Biri kanına giren binbir diyardan toplanıp hazırlanmış zehir. Diğeri de kalbinde öfkeyle koyulaşmış zehir. Ne bilsinler her iki zehrin devası ayrı. Bir tanesi çok kolay. Kulübemizin duvarına tırmanan şu bitkinin 3 yaprağını, arkadaki derenin yatağından bir avuç kırmızı çamuru ve göz kararı benim sütümden alınıp yapılacak merhemi 10 gün delikanlının yaralarına sürseler 11. gün delikanlı hemen iyileşip ayaklanırdı. Ama kalbindeki zehir için kimse bir şey yapamaz. Kibri iyileştiren, affetmeyi öğreten bir merhem yapılsa bana verecek haberiniz kalmazdı,
demiş. Kız daha dev anası merhemin tarifini verirken işe koyulmuş. Kapının kenarındaki kırık bir tasa sütü sağmış. Yaprakları toplayıp süte katmış. Sessizce dereye varıp çamurdan da eklemiş. Merhemi oracıkta yapmış. Ardından da yola koyulmuş. Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş ve sonunda dağların doğuya bakan yüzüne gelip uzakta pırıl pırıl parlayan altın sarayı görmüş. Düzlüğe indiğinde yolda bir tüccarla karşılaşmış ve ona demir ökçelerini ve demir asasını verip karşılığında temiz pak, erkek giysileri, bir de merhemi içine koyabileceği güzel bir kap almış. Erkek giysilerini giyip fırtınalı bir geceye benzeyen saçlarını da başlığın altına sıkı sıkı saklayınca olmuş bir köse delikanlı ve tutmuş sarayın yolunu. Kapıya gelince nöbetçiler durdurmuş. Köse kılığındaki kız peri padişahın oğlunu iyileştirecek ilacı bildiğini söyleyince içeri almışlar. Ölmek ya da hayatının sonuna kadar altından bir döşekte uyumak için bekleyen üç hekimin beklediği odaya koymuşlar. Kız bir hafta orada beklemiş. Üç hekimin idamını izlemiş. Sıra sonunda ona gelmiş. Peri padişahın huzuruna çıktığında hemen el etek öpüp dev anasının tarifini verdiği, kendi elleriyle yaptığı merhemi çıkarmış. Sesini değiştirerek,
"Padişahım, bana 10 gün verin, oğlunuzu iyileştireyim ama bir şartım var. Tedavi sırasında odaya benden başkası girmeyecek,"
demiş. Padişah bu köse oğlandan ve pis kokulu merheminden hayır geleceğine inanmasa da çaresiz kabul etmiş. Adet yerini bulsun diye başarırsa onu altına boğacağını, başaramazsa boynunu vurduracağını da hatırlatmış.
Tüysüz hekimi delikanlının odasına almışlar. Kapıyı da arkasından kapatmışlar. Kız onca zaman ve onca yoldan sonra canından çok sevdiği adamı ölüm döşeğinde görünce dizlerinin bağı çözülmüş. Yatağın yanına çöküp kalmış. Delikanlı inleyip gözlerini aralayıp kıza bakmış. Tanımamış. Kız kadife saçlarını açıp omuzlarına dökmüş. Adam yine tanımamış. Başını çevirip ateşler içinde zehirli karabasanlarına geri dönmüş. Kız merhemi çıkarıp yaraların tamamına sürmüş. Sürerken de ağlamış. Her yarada "Ne yaptım ben? Ah ben ne yaptım? Beni affet sevgilim" diye dökülmüş gözyaşları. Kız her gün temiz bezlerle, ılık sularla yaraları tek tek temizleyip merhemle örtmüş. Her gün yarı baygın adama kaşık kaşık et suyu, meyve suyu içirmiş. Her gün serin bezlerle alnında biriken teri silmiş. Her gün ve her gece uykusunu beklemiş. Sonunda yaralar sönünce ateşli karabasanlar yerini huzurlu uykulara bırakmış. 10. gün kapta kalan son merhem de bitince kız yatağın başından kalkıp saçlarını toplayıp takkesinin altına saklamış ve odadan sessizce çıkmış. Peri padişahı kapıda sabırsız bekliyormuş. Bir göz hareketiyle askerleri köse delikanlıyı kıskıvrak yakalamış. Cellata mı, hazineci başına mı gideceğine az sonra karar verilecekmiş. Padişah odaya girip bir koşu oğlunun yatağının yanına varmış. Delikanlı yavaşça gözlerini açmış ve gülümsemiş. Gözleri odada dolaşmış, dip bucak aramış. Sonra babasına dönüp "Nerede o?" diye sormuş. Babası kapıdaki askerlere yine bir işaret yapmış. Askerler köse hekimi iterek içeri sokmuşlar. Delikanlı ona bir bakmış, bir daha bakmamış. Babasına dönüp "Hayır baba, karım nerede?" diye sormuş. Peri padişahı oğlunun ateşten yine hayal gördüğünü sanmış. Ama kız hemen askerlerin arasından çıkıp yatağın yanına yanaşmış. Kafasındaki takkeyi çıkarmış. Saçlarını dalga dalga dökülsünler diye omuzlarından aşağı bırakmış ve "Buradayım" demiş. Bütün sarayda zaman durmuş. Herkes susmuş. Delikanlının önce gözleri çakmak çakmak öfke dolmuş. Başını yastıklardan zorlukla kaldırıp "Ne cesaretle gelirsin buraya?" diye gücü yettiğince haykırmış. Kız yatağa bir adım daha yanaşmış. "Bir hata yaptım. Hatamı düzeltmek için dünyayı aştım. Gelip seni buldum. İstersen sarayının tüm cellatlarını çağır. Beni parçalara ayırıp dağlara atsınlar. Sevdiğim adamı ölümden geri getirdim. Ben korkar mıyım ölümden?" demiş. Delikanlının başı yastıklara düşmüş yeniden. Gözünden öfke yerine inci gibi gözyaşları süzülmüş ve böylece içindeki öfke zehrini de akıtmış. Karısına elini uzatmış. "Ben seni affettim, sen de beni affeder misin?" diye sormuş. O gün orada bu kez gözyaşlarıyla mühürlemişler evliliklerini.
Bir kez daha 40 gün 40 gece düğün sofraları kurulmuş. En çok sarayın aşçıları helak olmuş zerdeyle pilav pişirmekten. En çok çocuklar eğlenmiş hokkabazlarla kuklacıları seyrederken ve en çok bütün bu olanlara gelinin ablaları şaşırmış. İşte böyle. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine. Gökten üç elma düşmüş. Biri bu masalı uyduranın başına, biri bu masalı anlatanın başına, birisi de bu masalı dinleyen güzel yürekli insanların başına gelsin. Yolunuz, bahtınız açık olsun. Başka bir masalda buluşmak üzere.